Adam oradan mı var?
Reloading. Enemy down.
Evet arkadaşlar.
No mercy. Clear.
Hoş. Öldürün yani. Kaç kişi alıyorsunuz arkadaşlar?
Kız ne yapıyor? Bunlar korona var. Koronavirüs. Koronavirüs. Virüs.
Cover me.
Abi mermiyi değiştiriyordum. Arkadaşlar battık. Oyun çok kötü kastı. What is this? What the fuck?
What the fuck ben?
Arkadaşlar çok küfür ediyorum. Çok özür dilerim. Abi nasıl ölmedim?
What the? Sana bana öldürüyor.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok küfür ediyorum ya.
Killing spree for the blue team!
Öl artık, öl öl. Adam hile mi nasıl o kadar hızlı doğuyor? Ya adamda Groza var, bende MK var.
No mercy.
Yat lan aşağı orospu. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim.
Clear.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Kill.
Yat lan aşağıya. İt. Yapma yapma. Evet arkadaşlar. Git bas.
Pompa ke.
Pompa ke, ölüyorum ke, öldüm ke. Yapma.
Pompa ke.
Saçmala bak. Tane adam nerede, ben pompa yapıyorum.
Parçalıyoruz ke. Pompa ke. Parçalıyoruz ke.
Sus ke.
Sırmatıyoruz ke. Keyif ke. Güneşleniyoruz ke. Merhaba UC ke. Takip edin ke.
Aynen. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Mavi.
Ölüyorum.
Öldük ke.
Fuck you.
Parçalıyoruz ke.
O.
UC ke. Beğen ke. Takip et ke.
Sus ke.
Like ke. Yorum ke.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bu gibi öldürsün böyle yarrak.
Ne sandın yarram?
Tövbe tövbe. Küfür ediyorum ben.
Ne sandın yarram?
Adam öldü diye saldım.
Ne sandın yarram?
O öldü lan.
Ne sandın yarram?
Sussana lan.
Evet arkadaşlar, ben böyleyim.
<laughs>
Arkadaşlar ben kendi en iyi arkadaşım.
Tamam sus.
O benim en iyi arkadaşım. Ama onu bilmiyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Pompa ki, vuruyoruz ki, parçalıyoruz ki, tavuk ki, döner ki.
What the fuck you?
What the fuck you bad. Kadir tavaya geçti ki.
Tavak ye. Oy hoştu lan.
Kadir vur ki, zıpla ki.
Zıpladım ki, öldüm ki.
Öldük ki.
Tamam yeter keke deme. Hello. Aha girdim he.
Nasıl kadar?
Oh. Neyse arkadaşlar çok özür dilerim bu kadar küfür ettiğime. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.